Herkese selamlar dostlarım. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Step App'te daha önce staking yapmıştık ve karşılığında loot box'lar kazanmıştık ve normalde üç tur sürdürmeyi düşünüyorlardı bu loot box etkinliklerini. Fakat yanlış hatırlamıyorsam şu an on ikinci loot box etkinliğindeyiz ve birçok arkadaşımız loot box kazandı. Peki kazandığımız bu loot box'ları nasıl alabiliriz? Gelin bunlara bakalım. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu. YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Step App'in loot box'ları. Arkadaşlar Step App duyuru kısmından duyurdu. Artık dedi loot box'larınızı FITFI ağında, bakın FITFI ağı geldi. Step Network'ü geldi. Step Network'ünde Step ağında claim edebilirsiniz dendi. Sayfamızı açtığımız zaman bakın Step App girdik. Ardından Staking'e tıklıyoruz. Go to Staking Page diyor. Şimdi arkadaşlar normalde biz Step App'i Avalanche'da kullanıyorduk. Ama artık kendi subnetlerini, alt ağlarını kurdular Avalanche üzerinde ve FITFI Step adında bir networkleri var. Bugün şimdi bu network'e nasıl bağlanacağız? İlk olarak buna bakalım. Staking sayfasını açtığımız zaman bakın burada wrong network diyor. Yani artık biz Avalanche'ı kullanmıyoruz diyor. Wrong network'e tıkladım. Bu sitenin ağ eklemesine izin verin. Bakın ağ eklemesine izin vereceğim. Step Network'ünü ekleyecek bize. Ağı değiştirdim. Bakın artık ağım ne arkadaşlar? Step Network ağındayım artık. sıfır FITFI'm var. Ve buradan arkadaşlar History'e tıklayarak daha önce kazandığım ödülleri göreceğim. Şu an kendi sayfamdayım. Bakın ben şu an on dört bin altı yüz doksan dört adet FITFI stake etmişim. on ikinci çekiliyormuş şu an. Daha önceki kazandıklarımı nereden görebilirim? Bunlara bakacağım. Bu arada şu an izlediğiniz videoda ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi bizden üç yüz T L kazanıyor. Kazanan da bir sonraki videonun sabit yorumunu açıklıyoruz. Arkadaşlar History'e tıkladım. Bu arada şunu da belirtelim. Step App, StepN arkadaşlar bunlar çok riskli yatırımlardır. Borç parayla, krediyle girilmez. Kenarda ayıracağınız, riskli yatırımlara ayıracağınız paranız varsa düşünebilirsiniz. StepN arkadaşlar bana zarar ettirmişti. Birçok arkadaşımıza zarar ettirmişti. Fakat bu konuları merak ediyorsunuz, ilgi duyuyorsunuz. En azından size hayal satanlar değil de gerçeği aktarmaya çalışan bir insan olarak bunlarla ilgili videolar çekiyorum. Bakın girdiğim zaman History'e burada bakın bu on birinci en sağa geçelim.
En sağdan başlıyoruz. Birincide çıkmamış, ikincide çıkmamış, üçüncüde iki tane kazanmışım, dördüncüde bir tane kazanmışım, beşincide iki tane kazanmışım, altıncıda bir tane kazanmışım, yedincide bir tane kazanmışım, onuncuda iki tane ve on birincide de bir tane. Normalde şunu diyebilirdim. Eskiden şeydi arkadaşlar, yüzde otuz ihtimalle çıkacaktı. Yani her üç çanta için bir tane ayakkabım çıkar diyebilirdim. Fakat az önce de bahsettiğim gibi bu loot box'ları giderek arttırdıkları için şu an oran ne durumda bilmiyorum. Ama biz claim'e bakalım. Gelin mesela onuncu hafta için iki tane çantam varmış. Bunu claim edeceğim. Bunu claim edebilmem için tekrar şurada boş sayfadaki MetaMask'ı açtım. Bakın burada Step Network üzerinde hiç FITFI yok. Biliyorsunuz MetaMask ağında herhangi bir network'te işlem yaparken, MetaMask cüzdanında herhangi bir ağda işlem yaparken gas fee'lere ihtiyacımız var. Step Network'ün gas fee'si FITFI. Şimdi arkadaşlar peki burada ne yapmamız gerekiyor? Buraya az da olsa böyle bir dolarlık da olsa FITFI aktarmamız gerekiyor. Ama biz FITFI'leri arkadaşlar Avalanche ağına çekebiliyoruz. Bakın benim Avalanche ağımda FITFI'lerim var. Herhangi bir merkezi borsadan FITFI çektiğim zaman Avalanche ağına gidecek. Biz bunları burada gördüğümüz Step Network'e nasıl ekleyebiliriz? Bunu bir köprü olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ben multi-chain'i kullanıyorum burada. Yani zincirler arası bir yönlendirici kendisi, yönlendirici protokolü. Uygulamaya girdim. Herkes şunu soruyor. Step App'e e, MetaMask cüzdanıma nasıl FITFI gönderirim Step Network üzerinden? Bunu ayrı bir videoda da anlatacağım. Fakat burada işinize yarayacağı için detaylı bir şekilde anlatıyorum. Burada arkadaşlar Avalanche ağını seçtim. Ardından token olarak burada FITFI'yi seçiyorsunuz. FITFI seçili bende. Burası from, yani nereden nereye göndereceğim. Arkadaşlar buradan Step Network Mainnet'i seçtim. Buradan da FITFI'yi seçtim. En az on tane gönderebiliyorsunuz. Ve diyelim ki on tane gönderdiğiniz zaman beş tanesini gas fee olarak kullanıyor bu ağ. Tahmini de on dakika içinde geçiyor. Ben de daha hızlı bir şekilde geçmişti. Yani on bin tane yollasanız da beş tane kesecek. on tane yollasanız da beş tane kesecek. Bunu aktardıktan sonra tekrar geliyorum, buraya tıklıyorum ve Step Network'ümü açtım. Bakın Step Network'ümde ben az önce beş FITFI göndermiştim. Geliyorum arkadaşlar, yani on tane gönderdim, beş tane geçti. Şimdi artık Step Network'ümde, MetaMask cüzdanımda gas fee olarak kullanabileceğim FITFI tokenlarım var. Geleceğim onuncu çekilişten kazandığım loot box'ı claim edeceğim, talep edeceğim. Claim'e tıklıyorum. Aşağı indim, onayladım. Biraz bekleyeceğiz. Bakın claim edildi. Benim size tavsiyem, çok sorulduğu için anlattım. Bu şekilde claim ediliyor ama ben Videoda göstermek için bir tane denedim az önce. Bir tane de şimdi claim ettim. Başka claim etmeyeceğim. Gerisini ne zaman claim edeceğim biliyor musunuz? Şu an tekrar şu duyuruyu açalım. Step App'in duyurusunu. Loot Box'ların açılması yakın gelecekte beta sürümünde mevcut olacak. Şu an loot box'ları açamıyoruz arkadaşlar. O yüzden ben şu an beta sürümü var ama loot box'ın kullanıldığını görmedim. Eğer loot box'ları kırıp ayakkabıları çıkartabileceğim zaman geldiği zaman ben size bununla ilgili bir tane daha video çekeceğim zaten. Sizlerin karınıza olacak her türlü aktiviteyi çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizin kanalımıza yapacağınız abonelikler, videoyu beğenmeniz bizi motive ediyor. Daha fazla çalışıyoruz. Şimdi claim etmeyi gördük. Bunu şu an telefondaki uygulamayı çekemiyoruz. Bu geldiği zaman göstereceğim. Bazıları şunu diyor. Hocam ben Avalanche ağındayken zaten claim etmiştim. Arkadaşlar onlar bildiğim kadarıyla otomatik olarak Step ağına geçiyor. Çünkü zaten cüzdan adresi aynı. Mesela ben staking'imi Avalanche ağında yapmıştım. Fakat şu an bakın Step ağındayım ve on dört bin altı yüz doksan dört fitfi'mi stake ettiğim burada da gözüküyor zaten. Bir fırsatı da size kendi duyuru kanalımızda paylaştık arkadaşlar. Aptos biliyorsunuz çok ciddi bir yüz kırk milyon dolar dağıttı testnetine katılanları. Şu anda da bir name service açtı ve çok ciddi kazanç sağlayabilirsiniz. Bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Duyuru kanalımızda var. Duyuruya gelip tıklamanız yeterli dostlarım. Arkadaşlar Step App ile ilgili merak ettiklerinizi video altına yazın. Biz de bununla ilgili videoları çekelim. Biz burada uygulamanın içinde Fat Point kazanmayı, referansla Fat Point kazanmayı anlatmıştık. Her gün otomatik olarak kazandınız. Bu Fat'ler ileride ne işe yarayacak? Nasıl çekebilirsiniz? Bunlarla ilgili de içerikler gelecek. Umarım anlaşılır olmuştur sizler için. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.